Bak, başarılı olmak istiyorsan ama öyle böyle başarılı değil, çok büyük başarılara imza atmak istiyorsan şimdi sana bir yöntem söyleyeceğim. Bak, bu yöntemi yaptığın için sana deli diyecekler, seninle dalga geçecekler, böyle arkandan konuşacaklar, tamam mı? Ama günün sonunda, elinde sonunda, gün sonu demeyeyim, sonuç itibariyle başarılı olacaksın, tamam mı? Unutma, bak sana deli diyecekler, arkandan konuşacaklar, gülecekler ama sen başarıya ulaştığında işte o zaman bu adam haklıymış diyecekler. Şimdi geliyorum ona. Arkadaş, eğer bir alanda çok başarılı olmak istiyorsan o alanda dünyanın en iyisi gibi davranmaya şu an başlamalısın. En iyi iş adamı olmak istiyorsan en iyi iş adamı gibi davran. En iyi YouTuber, en iyi influencer olmak istiyorsan o şekilde davran. Buna ister manifest de, ister sır de ama bunu uygula.